12 Eylül davasına Ankara 12. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam edildi bugün. Duruşmada Kenan Evren ve Tahsin Şahinkaya telekonferans yöntemiyle duruşmaya katıldı. Evren ve Şahinkaya'nın ifadelerinin ardından 12 Eylül iddianamesi okundu. Davaya yarın devam edilecek.
12 Eylül davasına Ankara 12. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam edildi. Dönemin Genelkurmay Başkanı ve 7. Cumhurbaşkanı Kenan Evren'le Hava Kuvvetleri Komutanı Emekli Orgeneral Tahsin Şahinkaya'nın yargılandığı davada Evren ve Şahinkaya duruşmaya telekonferans sistemiyle katıldı. Sanıkların görüntüleri sesli ve görüntülü sistemle duruşma salonuna kurulan 4 LCD ekrana yansıtıldı. Müdahil avukatları sanıkların yanlarında kimlerin olduğunun görülmediği ve sanıkların yüzü iyi seçilemediği için itiraz etti. Avukatlar sanıkların ifade verirken mimiklerini görmek isteyerek görüntünün mahkeme salonu dışına da yansıtılmasını talep ettiler. Daha sonra Kenan Evren ve Tahsin Şahinkaya'nın kimlik tespitleri yapıldı ve iddianamenin okunmasına geçildi. Duruşma iddianamenin okunmasından sonra yarına ertelendi.